Sayın Başkan, değerli meclis üyelerimiz, Sayın İlçe Başkanım, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli temsilcileri, güzide basın mensuplarımız ve bizleri canlı yayında izleyen çok değerli Silivri halkımızı Milliyetçi Hareket Partisi grubumuz adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet, biraz evvel Sayın Başkan'ın bahaneleriyle birlikte Silivri Belediyesi'nin bir yıllık faaliyetlerini hep birlikte izledik. Her ay olduğu gibi bu toplantıda da başkanın ağlaşmalarını dinledik. Kamu tasarruf tedbirleriyle kültür merkezi, sosyal tesis yapamazsın demişler de belediye ondan yapamamış. Aynı kamu tasarruf tedbirleri lüks araç almaya, pahalı konserler yapmaya, reklamlara para harcamaya nedense engel olmamış. Yani hizmete gelince engel olan kamu tasarruf tedbirleri eğlenceye, lükse gelince nedense engel teşkil etmemiş. Geçen dönem pandemi, depremler, dünyadaki ekonomik krizlere rağmen Silivri devasa hizmetlerle buluştu. Siz ne anlatıyorsunuz? Silivri Belediyesi geçen dönem başka bir ülkede miydi? Sayın Başkan, o makam ağlama makamı değil. O makam hizmet makamı, o makam icraat makamı ve siz de o makamda icraat faaliyeti göstermek zorundasınız. Evet, dağıtılan faaliyet raporu elimizde. Bu faaliyet raporu arkadaşlar, Silivri tarihinde ilklere imza atan, hatta örnek alınması gereken bir rapor. Hatta bence bütün belediyelere dağıtılmalı. Çünkü belediyelere örnek olması gereken bir rapor. Niye örnek olması gereken bir rapor biliyor musunuz? Belediye yönetimleri bu raporu okusunlar da bir belediye nasıl yönetilemez ve nasıl yönetilmemeli öğrensinler diye. Faaliyet raporunu elime ilk aldığımda keşke Sayın Başkan bu faaliyet raporunu bu kadar çok sayfaya bastırıp israfta bulunmasaydı diye düşünmekten kendimi de alamadım. Zira ilk 3 ay yapılanları çıkarınca geriye de bir şey kalmıyor arkadaşlar. Evet, başkanın bahaneleriyle birlikte biraz evvel birkaç icraatını da dinledik. Neydi bunlar?
Körfez kentin önündeki köprü daha yeni yapıldı, 2024'te değil, İBB marifetiyle başkan. Çamlık'ta bulunan tesisi sosyal tesise dönüştüreceğiz diyor. Önündeki eklenti vardı arkadaşlar, birçoğunuz biliyor. Ona sahip çıkamadınız, çaldılar. Bırakın sosyal tesise dönüştürmeyi. Gençlik ve Kültür Merkezi'nden bahsetti Sayın Başkan. Burada defalarca dile getirdiğimiz üzere kredi çekerek tamamlamaya çabalıyor. Geri kalan kısmını da İBB'ye devretti. Ne zaman yapılacağı muallak olan bir tarihte. Çünkü hepinizin bildiği üzere o kadar İBB'ye yalvardılar ki Silivri Belediyesi maalesef öyle bir sözleşme bize dayatıldı ki projenin bitiş tarihi sözleşmede yer almıyor. Kendileri de dahil olmak üzere projenin ne zaman biteceğini kimse bilmiyor. İnşallah, inşallah orası atıl bir şekilde, öyle köhne bir şekilde Silivri'de kalmaz diye temenni ediyorum. Evet, bir icraatınız var, ben de katılıyorum. Yoğurtçu Parkı. Evet, 235 metrekarelik bir park. 3 kere bozularak tekrardan yapıldı. Evet, icraat olarak sayılabilir. Değirmenköy Kreşi var. Bakın hiç faaliyet raporunda dile bile getirilmedi. Ne zaman bitecek? Akıbeti meçhul, belli değil. Evet, Sayın Başkan'ın bahsettiği ciddi birkaç tane proje var. Onlardan biri taksi durağı yapımı. Gerçekten bu kadar büyük projeleri üretmekte gerçekten ciddi bir çaba istiyor. Evet, şimdi gelelim. Bir belediye nasıl mevcudu koruyamaz, işletemez, gayet iyi olan bir işleyişi bozar? Bugün hep birlikte göreceğiz. Bu rapor Silivri tarihinin ilklerine imza atan bir yönetim anlayışının yansıması. Nedir bu ilkler arkadaşlar? Silivri Belediyesi 5 yıl sonra bütçe açığı verdi. Silivri Belediyesi 5 yıl sonra artık kredi kullanan bir belediye haline geldi. Silivri Belediyesi 5 yıl sonra icra takipleriyle, hacizlerle muhatap olan bir belediye halinde şu anda arkadaşlar. Silivri Belediyesi 5 yıl sonra esnafın, müteahhidin gözünde güvenilmeyen bir belediye. Evet, Silivri Belediyesi 5 yıl sonra SGK primlerini ve vergilerini ödeyemeyen bir belediye. Silivri Belediyesi 5 yıl sonra çöpünü toplayamayan, çöpü dolaylı olarak ihale eden bir belediye. Kısaca Silivri Belediyesi 5 yıl sonra hizmet edemeyen bir belediye. Silivri Belediyesi akaryakıtını peşin ve indirimli olarak Devlet Malzeme Ofisi'nden alan tek belediye iken, bakın tek belediye iken artık akaryakıtı ihaleyle alabilen bir belediye.
Bir belediyenin görevi nedir? 5393 sayılı Belediye Kanunu 15. maddesinde yer aldığı gibi belediyelerin yetki ve görevlerinden biri belde sakinlerinin mahalli müşterek nitelikteki ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla her türlü faaliyet ve girişimde bulunmaktır. İlçesinde yaşayan vatandaşlarının ihtiyaçlarının karşılanması için projeler üretir. İhtiyaçlarının karşılanması amacıyla yakın, orta ve uzun vadeli projeler üretir. Yani özetle bir belediye sadece günü kurtarmakla yetinmez. Şu anda Silivri Belediyesi maalesef sadece günü kurtarmaya çalışan bir belediye. Bakın burada bugün neyi konuşmamız gerekirdi? Sayın Başkan'ın seçimden önce neleri vaat ettiğini, ne kadarını yaptığını veya projelendirdiğini, değil mi arkadaşlar? Ne kadar acı ki şu anda vaatleri değil mevcut hizmetlerin ne hale geldiğini konuşur hale geldik. Ama kendisi de dahil olmak üzere bu salonda bulunan hiç kimse bir sorgulama içerisinde bile değil vaatleri ve projeler hakkında. Silivri halkı da aynı durumda. Gerçekten vatandaş hiç bizi çevirip de ya Sayın Başkan'ın projelerini takip ediyor musunuz ne halde diye sormuyor. Kimse ya bu başkan ne vaat etmişti diye maalesef sorgulamıyor. Çünkü yapabileceğine dair beklenti ve umutları yok. Geçen dönem hizmetleri vardı çok şükür de faaliyet raporunun bir kısmını doldurulabilmiş yönetim. Sadece 2024'ün ilk 3 ayında Volkan Yılmaz tarafından yapılanların bir kısmını size özetlemek istiyorum ki biraz evvel Sayın Başkan'ın anlattıklarından kat kat fazla olduğunu anlaşılması açısından. Evet, Ömer Seyfettin Kütüphanesi, Neriman Durmuş Salman Aile Sağlığı Merkezi. Bakın bunlar hep 2024'ün ilk 3 ayı. Ortaköy Futbol Stadı yapımı tamamlanan spor ve park alanı açılışı. Hasan Tüfekçi, Gümüş Sokak, Zeki Yüksel Sokak, Sevcihan Sokak Parkları, Şehit Mehmet Durucak ve Huzur Sokak Parkları ve spor alanları. 5 Ekimli Şefika Necati Zafer Aile Sağlığı Merkezi. Ali Paşa Belediyesi Ek Hizmet Binası açılışı. Burada bir parantez açmak istiyorum. Sayın Başkan geçen meclis burasıyla alakalı parasını kendisinin döneminde ödediğini iddia ederek parayı veren düdüğü çalar şeklinde bir cümle kullandı. O binanın sadece ince inşaatı, tefrişatı ve içerisinde yapılan işler yaklaşık 92 milyona ihale edildi. Kaba inşaatı hariç arkadaşlar. Peki Sayın Başkan ne kadar ödedi? Ona bakalım. Son hak edişle birlikte 18 milyon. Onu da icra marifetiyle 4 milyon fazla ödedi. Sayın Başkan, o binanın güncel değeri 350 milyon. Yani sizin ödediğiniz 18 milyonla düdük çalınmaz. Ancak toplantı salonunda oturur fotoğraf verirsiniz.
Çanta, Dergah Sokak, Kalyon Sokak, Didim Sokak ve Abdullah Akbulut Caddesi'nde yapımı tamamlanan parklar ve spor alanı tesis açılışı. Gençlik ve Kültür Merkezi temel atması. Fener Mahallesi Sağlık Ocağı, Ebe Evi, Kapalı Pazar Yeri, Mahalle Evi, Futbol Stadı ve Sosyal Yaşam Alanları açılış töreni. 100. Yıl 7 Hekimli Aile Sağlığı Merkezi, 112 Acil Servis İstasyonu. Ali Bey Mahallesi 300 araçlık otopark ve belediye ek hizmet binası açılışı. Burada Sayın Başkan'ın katkısını da dile getirmeden geçmeyeceğim. Sayın Başkan da göreve gelir gelmez binayı kendi fotoğrafını asarak bu devasa hizmete katkı sunmuştu. Hatırlatmak istedim. Ve son olarak bu kış binanın ısıtma sistemini çalıştırmayarak, çalışanları buz gibi ortamda çalışmaya zorlayarak elektrikten tasarruf etmeye çalışan bir belediye yönetiminde hep birlikte görmüş olduk. Bugün geçerken baktık, asansörü de yine bozuk. Evet, Gümüşyaka Cemevi projesi temel atma. Bakın, tüm bu saydıklarım geçen dönem Milliyetçi Hareket Partisi iktidarında Volkan Yılmaz'ın başkanlığında yapılan faaliyetler. 2024 yılının sadece ilk 3 ayı. Zaten geri kalan 9 ayda yapılanlar daha belki meclislerde dile getirdiğim üzere 2 park, bir bahçe, gerisi davul zurna eğlence. Bir de geçen dönem yapılan teslim ettiğimiz hizmetlerin durumuna bakalım. Evet, burası Gölet Kafe, Gölet Parkı. Bakın, bir gölet bile temizlenemez bir halde. Belediyemize ait sosyal tesisler artık pazartesi günleri kapalı. Her gün faaliyet gösteren kafeleri bile çalıştırmayı maalesef başaramadı yönetim. Sayın Başkan'ın gerekçesi ise çalışanların dinlenmesi. Ya arkadaşlar, vardiya sistemi diye bir sistem var. Siz hiçbir yeni çalışma alanı yaratmamanıza rağmen 31 Mart tarihinden sonra 345 kişiyi işe almışsınız ve buna rağmen tesisleri pazartesi günü kapatıyorsunuz. Hatta pazartesi günü pazar kurulan bir günde kapatıp vatandaşın en yoğun olduğu günü seçmekte ayrı bir yöneticilik başarısı olduğunu düşünüyorum. Gelelim defalarca dile getirip Sayın Başkan'a sorup cevap alamadığımız konuya. Barış Manço Çocuk Kütüphanesi'ne. Evet, önceki halini hatırlatmak açısından bir göstereyim. Sayın Başkan, sosyal medyada binada ciddi yapısal sorunlar olduğunu burada mecliste de dile getirdi. Ancak aynı açıklamalarda paylaşılan fotoğraflarda yalnızca su almadan kaynaklı alçıpan çatlaklarını hep birlikte gördük. Teknik raporu defalarca istememize rağmen bizimle paylaşmadı. Çünkü böyle bir rapor yok arkadaşlar. Sayın Başkan daha sonra kütüphaneyi onarıp tekrar açacağız diye söyledi. Hepimiz de buna şahitlik ettik. Peki merak ediyor musunuz şu anda Barış Manço Kütüphanesi'nin durumu ne?
Evet arkadaşlar, Barış Manço Çocuk Kütüphanesi'nin son hali. Siz görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Çünkü yıkılmış. Yerinde yerler esiyor. Peki şimdi ne olacak? Burada hizmet alan çocuklar paralı özel kurumlara gitmek zorunda bırakılacak. Biraz evvel Sayın Başkan bahsetti ya, çocuklarınızın yanında olduğundan, işte kendilerine mağdur edilmemesi gerektiğinden, her zaman destekçileri olduğundan. Çocuk kütüphanesi ne olacak Sayın Başkan? Yenisi yapılacak mı? Bence koca bir hayır. Şimdi buradan tekrar soruyorum. Barış Manço Çocuk Kütüphanesi yeniden yapılacak mı? Yapılacaksa ne zaman yapılacak? İnsanın aklı almıyor arkadaşlar. Mevcut tamir edilebilecek tek katlı çelik konstrüksiyon bir bina niye yıkılır? Vatandaş niye özel kurumlara mecbur bırakılır? Yapmıyorsunuz, bari yıkmayın demek geçiyor insanın içerisinden. Gelelim yüzme havuzuna. Oradaki durumlar ise işler acısı. Düzenli bakımlar, yenilemeler yapılmadığı için analiz sonuçları kötü çıkıyor. Kazan bakımları yapılmıyor. Havuzdaki prizlerin tamamı bozuk. Bozulan prizleri belediye değiştirmediği için vatandaşlar çocukların saçını kurutamadan dışarıya çıkarmak zorunda kalıyor arkadaşlar. Siz düşünün. Temizlik malzemesi alınamıyor. Vatandaş el sabunu, tuvalet kağıdı bile bulamadığından şikayetçi. Ve vatandaş havuzda oluşan ciddi kokudan rahatsız. Havuz 1/4 kapasiteyle hizmet veriyor. Çocuk seanslarının çoğu kapanmış durumda. Şimdi size soruyorum, niye? Bildiğiniz üzere Silivri'miz yüzme havuzu olmayan tek ilçeyken geçen dönem yüzme havuzuna kavuşmuştu. Maalesef bu gidişle bırakın ikinci bir yüzme havuzunu, yeniden yüzme havuzu olmayan tek ilçe unvanına yeniden kavuşacak maalesef. Geçen dönem yapılan Silivri'nin tarihinin en büyük projelerinden biri olan Viyadüğe gelelim. Bildiğiniz üzere Viyadüğün altının peyzajını bile yapamayan belediye bunu da İBB'ye devretmişti. Tabii buna ne kadar peyzaj çalışması denilebilir, o da artık vatandaşın takdirine bırakıyorum. Evet, tabii bu projede de Sayın Başkan'ın katkısına değinmeden geçmek istemiyorum. Evet, katkısı. Evet, Sayın Başkan katkı olarak videoya resmini asmakla yetinmiş. Arkadaşlar bu pankartı kaldırmayın çünkü bu işin ikinci etabı var, üçüncü etabı var. Onlara asmak için kullanırsınız. Spor odasının durumu ise gerçekten hepimiz için üzüntü verici. Spor odası Silivri Belediyesi Silivri Belediyesi spor adası için ne katkı sağladı? Sayın Başkan'ın yine foto ve video paylaşımı katkılarını saymazsak sadece 1 milyon Türk lirası. Ve şu anda Spor Bakanlığı'ndan bir umut bu projenin Silivri Belediyesi'ne düşen kısmını da yüklenip bitirmesini bekliyoruz. Gerçekten yazık arkadaşlar. Sporcuların yanında olmak, spor festivali adı altında sadece konser yapmak değildir. Bahsettiğim geçen dönem Silivri'mize kazandırılan iki projenin içler acısı durumu şu anda. Gelelim birçok belediye örnek alan Türkiye'nin en büyük çiftçisi olan belediyemizin tarımsal faaliyetlerine. Geçen dönemden kalan 1200 dönüm ayçiçek hasadı faaliyet raporunda var. Ama bu yılki ayçiçek yer hazırlığını ben faaliyet raporunda göremedim. Seykom'a teslim edilen yağ adedi de yok. Kaçını belediyemiz üretti, kaçı bağış, o da yok. Dağıtılan 415 ton tohumun kaçını İBB verdi, o da yok. Niye yok? Ben söyleyeyim. Çünkü dağıtılan tohumlar faaliyet raporunda yazan üretilen tohumlar değil. Seymen marka ektiğimiz tohumlar birden evrim geçirmiş olacaklar ki kristal marka olarak dağıtıldılar. Bir de belediyemizin yaptığını iddia ettiği 4 işlemi uygulasanız dahi bulamayacağınız rakamlarına gelelim. Çiftçimize, köylümüze yapılan yardımların güncel değeri 15 milyon bile değilken 100 milyon destek nerede? Hep beraber gelin bir bakalım. Evet arkadaşlar, 100 milyon destek olarak sunulan desteklere bir bakalım. Arpa tohumu desteği. Yarısı İBB'den ama onu da dahil edelim. Değeri 6 milyon civarında. Ayçiçek tohumu desteği biz bırakmıştık zaten. Değeri 2 milyon. Saman balyası desteği 33.500 adet, değeri 1,5 milyon. Atalık sebze tohumu desteği, yazlık sebze fidesi desteği de ortalama 1 milyon destek. Toplam 15 milyon destek. Geri kalanı mazot desteğiyle mi tamamladı? Onu da İBB vermişti ama yani biz topluyoruz, çarpıyoruz, bölüyoruz. 15 milyondan fazla artı mazot desteği başka bir rakam bulamıyoruz. 100 milyonu nereden bulmuş başkan? Bir kendisinden izah rica ediyorum. Sayın Başkan, 4000 dönüm belediye arazisinde ekim yaptıklarını defalarca beyan etmesine rağmen faaliyet raporunda 1600 dönüm arpa, 400 trikale olmak üzere toplam 2000 dönüm ürün ekildiğinden bahsetmiş. Geriye kalan 2000 dönüm nerede Sayın Başkan? Umarım 2000 dönüm işlemeyi değil, faaliyet raporuna yazmayı unutmuşsunuzdur sadece. Evet, şimdi de gelelim Silivri Belediyesi'nin 2024 yılındaki bütçesine ve gerçekleşme oranlarına.
Bütçeyi belediyemiz nasıl kullanmış bir bakalım. Özel kalem harcaması bütçesinin 2 katı kullanılmış. Basın yayın ve halkla ilişkiler bütçesinin 3 katı harcamada bulunmuş. Yani reklam için bütçesinin 3 katı harcama yapmış belediyemiz. İlginç. Bakalım hizmet alanlarına. Hizmete yönelik birimlerin durumuna bakalım. Silivri'de asfaltlanmayan sokak kalmamış olacak ki fen işleri bütçesinin sadece 3'te 2'sini kullanmış. Silivri'nin 1 bölü binlik planları bitmiş olacak ki Plan Proje Müdürlüğü bütçesinin sadece 5'te 1'ini kullanmış. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü 2000 dönüm işlenen alanı küçülttüğü için olsa gerek bütçesinin sadece 3'te 1'ini kullanmış. Bu bütçe kullanımı neyin özeti arkadaşlar? Reklama verilen önem hizmete maalesef verilmemiş. Ayrıca bütçe açığı da faaliyet raporuna yazıldığı gibi değil arkadaşlar. Hak edişler gizlenerek faaliyet raporuna yansıtılmış. Spor Odası ve Gençlik Kültür Merkezi hak edişleri nerede? Silivri Belediyesi'nin 2024 yılı reel bütçe açığı %25'ten az değil arkadaşlar. Peki Silivri Belediyesi geçen dönem maddi sıkıntı çekmez iken niye bu halde? Bunun cevabını hepimiz merak ediyoruz. Böyle giderse arkadaşlar önümüzdeki dönemde bırakın hizmet etmeyi, maaşları dahi ödeyemeyen bir belediye bizleri bekliyor olacak. Gelelim ihalelere. Sayın Başkan şeffaf bir şekilde yapıyoruz dedi ya. Faaliyet raporunun ihaleler kısmını incelediğimizde hepimizin göreceği üzere birçok ihalesinde teklif veren bile çıkmamış belediyemizin. Ama en dikkat çekici olanı ise araç kiralama ihalesi. Belediyemiz tarafından 6 adet çöp kamyonu kiralamış. Bu ne demektir? Çöpün dolaylı bir şekilde ihale edilmeye başlanmasıdır. Hem de fahiş rakamlarla. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Ne altın ne döviz. Bu dönemde en iyi yatırım aracı bir çöp aracı alarak Silivri Belediyesi'ne kiralamak. Niye mi? Mesela vinçli çöp toplama aracı günlük kirası 16.500 TL. Yanlış duymadınız. Günlük kirası 16.500 TL. Yani aylık kirası 495.000 TL yapar. Yıllık ise 5.940.000 TL. Aracın sıfır fiyatından yüksek. Bir yılda yani bir araç alıyorsunuz. Silivri Belediyesi'ne kiraya veriyorsunuz. Bir yıldan az bir sürede aracın bedelini amorti ediyorsunuz. Gerisi size de kar kalıyor. Gerçekten yazık. Bu paralar hepimizin parası.
Yalnız kiralama yapacak arkadaşları da uyarmak istiyorum. Şöyle de bir riski var belediye kiralamanın. Zira belediyeden hak edişlerini alamamış öğrendiğim kadarıyla araç kiralama firması. Öyle de bir sıkıntı yaşama ihtimaliniz var. Netice olarak başkanının sloganının bir yıllık yönetimine uyarlaması aynen şöyle arkadaşlar. Silivri artık birlikte güzel değil, Silivri birilerine güzel. Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli Silivriler, sözlerime son verirken biraz evvel gerekçelerini sıraladığım, Silivri'yi hizmetsizliğe mahkum eden bu faaliyet raporuna grubumuz adına olumsuz oy kullanacağımızı belirtiyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.